Merhaba arkadaşlar, hepinize bugün hayırlı, bol bereketli bir gün. Hayırlı bereketli günleriniz. Bugün sabah kahvaltımız hazırladık. Kahvaltı yapacağız arkadaşlar. Patates kızartması, ekmek kızarttım, biber kızarttım. Ondan sonra sucuklu yumurta. Bugün kahvaltımız böyle arkadaşlar. Siz kahvaltı neler hazırladınız? Kahvaltı yapak. Ondan sonra evi süpüreceğim. Bir evi sileceğim bugün. İş çok. Kahvaltıdan sonra görüşürüz inşallah. Evet arkadaşlar, makineyi de doldurdum. Bunları da elden yıkayayım. Bunda ekmek kızarttım. Bunda patates kızarttım. Biber kızarttım. Bunları da elde yıkayayım. Sonra yine görüşürüz inşallah. Evet arkadaşlar, makine bulaşıkları koydum. Makinenin bulaşıkları. Bunları da elde yıkayayım. Ondan sonra bir ocağın dolabı bir sileyim. Evi bir süpüreyim. Bugün işim çok. Sabah kahvaltıdan sonra tempo başlıyor. Evet arkadaşlar, ocak. Kimse siyah ocak almasın.
Siyah ocak. Ne leke kalıyor ne. Çay koysam bile ne leke oluyor. Eski ocağım beyaz da bu kadar kirlenmiyordu. O da eskiydi. Yine de bunun kadar kirlenmiyordu. Şöyle sileyim. Tezgahı sileyim bu sefer. Sıra süpürmeye. Evet arkadaşlar, tezgahı temizledim. Daha şu deterjanları yeri bulamadım. Dolaba şey aldım deterjan asmak için. Kapı kapanmadı. Orada da bulaşık var diye yanına deterjan koymak istemiyorum. Başka da dolap yok. Onlar orada tezgahda kalıyor işte. Bunlar hepsini yıkadım. Elde. Yağ sökücüyle onlar temizlesin, süzülsün. Ocağı da sildim, bilmiyorum. Temiz görünüyor mu, olmuyor mu? Sildim. Bile su bile leke yapıyor arkadaşlar. Sıra şimdi ev süpürmesine geldi. Şimdi makineyi de açayım, evi süpüreyim. Çamaşır makineyi doldurdum. Şimdi çamaşır makineyi çalıştıracağım. Bizde böyle gidiyor arkadaşlar. Sizin gününüz nasıl geçiyor onu bilemiyorum. Bizde pompalı, yorucu bir iş bekliyor. Evi süpüreceğim, sileceğim. Yemek yapacağım. İşte tezgah sildim. Bunlar da benim turşularım, yer yok. Buraya indirdim. Kızım yaptı turşu, acı biber, sos. Onlar da tezgahda duruyor. İşte bir evi toplu makine çalıştırayım. Yine görüşürüz. Eğer telefon kapanırsa da kusura bakmayın. Şimdi veda edeyim. Ne zaman kapanırsa artık. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Esenlikle kalın. Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, şimdi gelin kız da evi süpürecek. Ben de arkada sileceğim. Gelin kız derken ne gelinim var, kızım da var, hayırsız. Bak süpüreyim, arkada sileyim. Artık telefonum da bu kadar çekiyor, fazla çekmiyor arkadaşlar. Hadi hep beraber mutfağı süpüreyim. O zamana kadar da telefonum kapanır. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, mutfağımı süpürdüm. Şimdi burayı sileceğim. Ondan sonra bu arayı, yatak odasını, çocuk odasını süpüreceğim. Ondan sonra işim bitiyor. Şimdi saat 2. Hadi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İnşallah çektiğimiz videoları beğenirsiniz. Yorum yapmaya açığız. Tabii iyi yorumları. Hadi Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bugün de hava çok güzel. Bir de nanemi size göstereyim arkadaşlar. Hava bugün çok güzel. Güneş güneş. Nane güneşli. O evde ektim. Burada tek bir dal çıkmıştı. Buraya geldim, güneş alıyor. Saksı doldu. Bu da benim kırmızı biberlerim. Acı süs biber. Kaktüsüm büyümüş kızım. Bir yavru da vermiş. Evet arkadaşlar. Böyle hava da çok güzel. Tam bugün temizlik günü. Hadi kendinize iyi bakın. Hadi Allah'a emanet olun.